Efsane bir evliyadan söz eder. Diyarbakır'a gelmiş, şehirden uzaklaşıp bir beldeye varmıştır. Karşısına bir kale çıkar. Bir kemerin üzerine kurulu büyük bir kale. Evliya bu görüntü karşısında sadece tek söz söyleyecek, bunun üzerine kemer boynunu bükecektir. Eğil. O günden sonra kemer eğilir ve bu bölge Eğil ismiyle hafızalara yerleşir. Gelen bir kez daha görmek ister Eğil'i. Bereketli hilal içerisinde yemyeşil bir cennet parçası olarak durmasından mı, manevi atmosferinin ayak basan herkeste bu toprağa hayranlık uyandırmasından mı, tarihten bugüne şerefle taşıdığı hatıraların sapasağlam kalmasından mı bilinmez. Bildiğimiz Eğil'in hikayesinin ilk çağlardan bugüne binlerce yıldır devam eden bir sergüzeşt olduğudur. Kaynaklar Paleolitik çağda Eğil'de olduğu tahmin edilen yerleşimlerden bahsediyor. Asurlular, Urartular, Medler, Slovaklar ve Romalılardan kalma deliller bu küçük yüzölçümüne sığmayı başarmış büyük tarihi geçmişi ispat ediyor. Son olarak Osmanlı'nın idaresine geçen Eğil, Cumhuriyet Türkiye'sinde gerçek bir Anadolu sentezi olarak varlığını sürdürmeyi başarıyor. Gözünüzün değdiği her zerresinden ayrı bir medeniyetin namelerini fısıldar Eğil. Bu uzun ve göz kamaştırıcı tarih yolculuğunun Eğil'e en büyük armağanı bu topraklarda peygamberlerin de yaşamış olması ve burada metfun bulunmaları. Peygamberler Diyarı Eğil, tarihi belgelerde yer verilen 5 peygamberi, ayrıca halk arasında burada olduğuna inanılan 4 peygamberi bin yıllardır manevi dünyasında misafir eden kutlu bir coğrafyadır. Eğil'de, Kur'an-ı Kerim'de zikredilen Hazreti Zülkif Peygamber ve Hazreti ELYESA Peygamberle Nebi Harun-ı Asafi, Nebi Hallak ve Nebi Harut'un kabirleri bir arada bulunuyor.
Eğil'in ziyaret tepesi bu yüzden Türkiye'den ve dünyadan gelen turistlerle dolup taşıyor her gün. Ayrıca Nebi Ömer, Pirican, Nebi Zennun, Nebi Danyal ve Nebi Hürmüz'ün de bu toprakları şereflendirmekte olduğu söyleniyor dilden dile. Eğil, hayatına manevi bir teneffüs aldırmak isteyen herkesi Diyarbakır'a davet ediyor. Bulunduğu coğrafyanın tüm güzelliklerini doğasında toplayan Eğil, Anadolu'nun manevi atmosferiyle Mezopotamya'nın geniş ufuklu tabiatını birleştiriyor. Dicle'nin kıyısına kurulmuş bu binlerce yıllık yerleşim, muhteşem bir tabiat ziyafeti tatmak isteyenlerin adresi oluyor. Bereketli topraklarıyla, Dicle Gölü'nün resmettiği göz alıcı manzarasıyla, su sporlarıyla uğraşanların uğrak adresi olan kanyonuyla ve konuksever insanlarıyla Eğil, her geçen gün bölgenin çekim merkezi olma yolunda gurur veren bir profille yükselmeye devam ediyor. Dört mevsim başka güzelliğini sergileyen Eğil, eşsiz tarihi eserleriyle de Güneydoğu'nun gerdanlığı gibi parlıyor. Binlerce yıllık mazisinin izlerini gövdesinde taşıyan Eğil Kalesi, Amini ve Selman Kalelerinin yanında Evliya Çelebi'ye konu olan Şerbet'in Hanı'yla tarih meraklılarını ilçeye davet ediyor. Eğil, tarihten beri farklı inançların çatışmadan bir arada yaşadığı bir huzur ve barış beldesi olma özelliğini de taşıyor. Göz alıcı Ulu Camii'nin çevresinde Eyyubiye Camii Kaya Kilisesi ile Şerbet'in Camii Şehveliyan Kilisesi ile selamlaşıyor Eğil'in güneşli günaydınlıklarında. Diğer yanda kümbetler ve türbeler, Peygamberler şehri Eğil'in manevi havasını her geçen yıl daha fazla çoğaltıyor.
Bereket kaynağı Dicle'nin ve kusursuz bitki örtüsünün bir arada bulunduğu Eğil, yükselen marka değeriyle yerli ve yabancı turistlere kucak açarken, bu muhteşem tarih ve doğa kentine tüm seyahatseverleri davet ediyor. Birbirinden lezzetli tarım ürünleri, gezilip görülecek kadim değerleri ve misafirperver insanlarıyla Eğil, geçmişten getirdiği tüm değerlerini ve güzelliklerini geleceğe daha emin bir şekilde taşıyor ve gelenekselliğini sımsıkı muhafaza ediyor.